Maçı bugün mutlak kazanmamız gerekiyordu gruptan çıkabilmek adına. Rakibimiz Universal'di. Onların da en az bir puan alması gerekiyordu. Maçta üstündük. Çok iki tane talihsiz gol yedik. Yani ilk yarı şutları yokken bir tane gol yedik. Daha sonra da golü bulduk işte Doğan'la. İyi de oynuyorduk. Oyunda force ediyorduk. Ama talihsiz bir gol kalecimiz elinden kaçırdı. Kaybettik. Üçüncü golde zaten yüklendikten sonra takım çok da bir şey yapamadık. Tebrik ediyoruz karşı takıma. Çok iyi değildik yani bugün gol yollarında sıkıntı yaşadık yine.
Ataklara çok hızlı çıktınız fakat rakip savunmasını geçmekte biraz sıkıntı oldu.
Evet, yani Çakıl'ı iki kişiyle oynadılar onlar. Biraz boğulduk onların arasında. Şut da çok bulamadık. Aslında yani maçı izleyenler görmüştür. Oyunu mutlak hakim bizdik yani. Ama kısmet olmadı. Bu turnuvada puansız ayrılıyoruz. İnşallah önümüzdeki sene daha iyi bir takımla mücadele ederiz. Eksiklerimizi biliyoruz. Gol yollarında sıkıntımız var. Onu da halledersek iyi bir takımız ama bu sene olmadı bizim için. Hüsranla bitti.